Bugün YouTube kanalımızda yumurtlama yöntemiyle üreme yapan tüm kanatlı hayvanları nasıl ürediklerini, ne şekil ürediklerini göstermek için, anlatmak için bugün YouTube kanalımızda toplum yararına olabileceğini sandığımız bir video çektik. Yeryüzünde yumurtlama yöntemiyle üreyip çoğalan, hamile kalmadan yumurtlama yöntemiyle üreyip çoğalabilecek birçok canlı türü vardır. Bunlar başta kanatlı hayvanlar, böyle gördüğümüz kuşlar, muhabbet kuşları, her türlü doğada uçan kuşlar, serçeler olabilir, kargalar olabilir vesaire çeşitli kuşlar olabilir. Bölgelerde gördüğünüz her türlü kuşlar ve hatta omurgasız birçok canlılar, sinekler, işte bunlar kaplumbağalar, kurbağalar, işte yılan, birçok hemen hemen tüm yılan türleri ve denizlerde yüzen o memeli hayvanlar hariç balıklar ve birçok canlı hamile kalmadan yumurtlama yöntemiyle böyle gördüğümüz gibi civciv çıkarak veyahut da o yumurtadan çıkabilecek her canlı kuş veyahut da kaplumbağa, herhangi bir yılan vesaire canlı çıkarak yumurta, tavuk yumurtladıktan sonra veyahut da o ilgili hayvan yumurtladıktan sonra yumurtadan bir yeni nesil çıkabilmesi, yeni canlı çıkabilmesi için evvela bir kuluçka dönemine ihtiyaç duymaktadır. Öncelikle bu civcivlerimizi biz bundan 2 ay önce şu tavuklarımızın birinin kuluçkaya yatması yöntemiyle civcivlerimizi çıkardık. Bunlar 8 taneydi ama bunların işte 3 tanesi tavuğun hatalarından, doğum hatalarından yumurtadan çıkma esnasında boğularak vefat etti. Bize sadece 4 tane kaldı. Peki nasıl oluşuyor bu kuluçka dönemi? Öncelikle YouTube kanallarındaki birçok el yapımı modeli altında birçok işte civciv çıkarma makinesi, civciv çıkarma aletleri, civciv çıkarma makineleri yapılmıştır. El yapımı veya modern yapım maksatında. Tavuklarda, kanatlı hayvanlarda yumurtanın boyutlarına göre civciv üreme çıkma oranı farklılık gösterir. Birçok o üretilen el yapımı kuluçka makinelerinde olsun, civciv çıkarma makinelerinde olsun, her türlü kuş, süs kuşları civciv çıkarma makinelerinde olsun, bir yumurtadan tavuklarda, kanatlı hayvanlarda <clears throat> civciv çıkarabilmesi için En az 21 gün kuluçka dönemi olması lazım. Aralıksız, hiç boşluksuz 21 gün boyunca aynı ısı değerleri verilmesi lazım. Bu ısı değerleri 33 derece ile 33 santigratla 37,5 santigrat arasında olması gerekiyor sabit. Bu oranların ne altına düşmesi gerekiyor ne de üstüne çıkması gerekiyor. Nem oranında %60, %75 aralığında olması lazım nem oranı da. Nem de nedir? Yumurtanın kuruyarak içindeki embriyonun, civcivin aşırı sıcaktan dolayı ölmesini engellemek amacıyla nem oranı da önemlidir. Tavuklar kendi el yapımı kuluçka yöntemiyle yumurtanın üzerine yattığından kendi vücut ısısı ve kendi vücut nemiyle her zaman yumurtayı sabit tuttuğundan civciv çıkarma o şeyi daha verimli olabilir. Ayrıca civcivlerde de aynı insanoğlu gibi tavuklarda da bir analık şefkati de ihtiyaç olduğundan ve civcivin çıktıktan sonra da analık şefkatiyle büyütülmesinden civcivler normal hazır civcivlere göre tavukların çıkardığı civcivler daha verimli, daha kaliteli ve daha dirençlidir hastalıklara karşı. Şu gördüğümüz beyaz tavuklar işte bu modern teknolojiyle üretilen ithal yumurtalarla genetik yapısı oynanmış ithal yumurtalarla çıkan makine sisteminde çıkan ana şefkatiyle yetiştirilmemiş civcivler. Bu gördüğümüz siyahlı tavukta ilkel yöntemde, siyah tavuklarda ilkel yöntemle çıkmış tavukların vasıtasıyla çıkmış civcivlerden yetişmiştir. Bu tavukların verimlilik görüntüsüyle bu tavukların verimlilik görüntüsü aynı değildir. Siyah el yapımı tavukların yumurta gurk basarak çıkardığı civcivlerden yetişen tavuklar, horozlar hem daha uzun süre yaşar hem de yumurta verimliliği çok arttığından bu gördüğümüz civcivler bu tavuk da annesi olduğundan daha sevgi ve şefkat de duyduğundan, annelere bu da zamanında buna ana şefkati de bulunduğundan bu civcivler diğer makine civcivlerine göre daha mutludur, huzurludur. Elbette hayvanlarda da psikolojik şartlar çok önemlidir. İşte bu gördüğümüz sarı tavuk da modern kuluçka makineleriyle üretilmiş tavuk olduğundan üzgün, sabit, böyle durduğu yerde saatlerce durabilen böyle bir akılsız tarzı bir tavuktur. İşte Böyledir. Kurbağalarda yumurtlama yöntemiyle çoğalma da şu şekilde kurbağalarda. Kurbağalar genelde göllerde, ırmaklarda, bataklıklarda, dere kenarlarında sabit gölek yerlerde yaşarlar. Yumurtlama mevsimi olan Mart-Nisan aylarında ilkbaharın cemreler düştükten sonra bulundukları göllerde genetik yapısından dolayı tırmandıkları herhangi bir çubukta, ağaçta, dalda, bir ot parçasında oraya köpüklü yumurtalarını bırakarak ve erkek kurbağanın da spermlerini üzerine bırakarak, erkek kurbağa ile dişi kurbağa çiftleşme yönteminden sonra dişi kurbağa yumurtlayarak yumurtalarını böyle ırmağa suya en yakın yere bırakarak yumurtalar nemli bir ortamda belli bir kuluçka döneminden sonra embriyolar çıkarak doğrudan suya düşerek hayata tutunarak kurbağa oluyor. Kaplumbağalarda, timsahlarda, hatta dinozorlar, kaplumbağalarda ve timsahlarda yine yumurtlama metodu, yumurtlama yöntemiyle civciv çıkarma metodu kaplumbağalar ve yılanlar, timsahlar kışın saklandıkları deliklerde veyahut da yattıkları ırmaklarda baharın yumurtlama döneminde çiftleşme mevsiminden sonra toprağa eşerek, toprağa kazarak, toprağa belirli bir oyuk açarak kazabildiği kadar, bunlar 10 santim ile 50 santim arası değişmektedir hayvanın gücüne göre. Kazdıkları bu çukura yumurtalarını bırakan kaplumbağalar, timsahlar, yılanlar belli bir zaman sonra kuluçka dönemi biterek, tabi bu tür mahluklara ürettiği yumurtalarda ısı şartı aranmadığından, sadece nem ortamı arandığından hani üzerinde kuluçka yatmasına gerek yok. Sadece nem oranı, yeterli nem oranı olduğundan o yumurtadan ilgili hayvan çıkmaktadır. Bundan 100 milyon yıl önce Jurassic devrinden sonra buz çağının başlaması sonucu dev, yırtıcı, tüketici, korkunç dinozorların da birçoğu havada uçan, denizde yüzen, karada yüzen birçok dinozor çeşidi, etçil etobur dinozor türleri de aynı tıpkı tavuklar gibi yumurtlama yöntemiyle kuluçkaya yatarak dinozorlar da aynı tavuklar gibi o havada uçan dinozor türleri de filmlerde, animasyon filmlerinde gördüğümüz dinozor türleri de yumurtladıkları yumurtaların üzerine kuluçkaya yatarak bir kuluçka dönemi geçirerek Çıkardıkları dinozor civcivleriyle soylarını sürdürmüşlerdir. Ancak Jurassic devrinden sonra işte atmosferden düşen bir kaya parçası, uzaydan düşen bir kaya parçasının Meksika açıklarında bir yere 19 kilometre uzunluğunda dev bir kaya parçasının düşmesi, göktaşının düşmesi sonucu oluşan yoğun dumanlardan, toz bulutlarından dolayı dünya, yeryüzü toza bürünerek işte güneşin yeryüzüyle iletişimi bu oluşan toz bulutlarının vasıtasıyla, patlamaların vasıtasıyla dünya bir karanlığa dönerek buz devri yaşanmıştır. Bu buz devrinin yaşanma zamanı da ortalama 30 bin yıl olduğu söylenmektedir rivayetlere göre. İşte bu aşırı soğuklardan dolayı, buz çağındaki o aşırı soğuklardan dolayı birçok eski o etobur dinozorlar, işte uçan, kaçan, havada yüzen, yerde yürüyen, denizde yüzen canlılar yaşayabilecekleri iklim koşulları olmadığından soğukta donarak, aç kalarak, yeterli yiyecek bulamayarak, zamanla birbirlerini yiyerek, hatta açlıktan ölerek belli bir zamanda hayatta tutunmuşlardır. Ancak buz devrinin çok uzun sürmesinden dolayı eski Jurassic devrindeki hayvanların bugünümüzde sadece %15'i kalmıştır. %85'e yakını, 90'a yakını maalesef o zorlu koşullarda ölmüştür. Dinozorlar soyu tamamen tükenmiştir. İşte bugün denizlerde o memeli canlılar var. Bunlar yunus balıkları, balinalar, köpek balıkları gibi memeli hayvanlar doğum yaparak belirli bir hamilelik dönemi geçirerek aynı tıpkı koyunlarda, keçilerde, ineklerdeki gibi olduğu, insanlardaki olduğu gibi doğum yaparak bebelerini emzirerek soylarını böyle sürdürmüşlerdir. Ancak kanatlı hayvanlar, işte sinekler, larvalar, yani sinekleri açıklayacaktık. Sinekler de kurt sinekleri yaşayabilecekleri bahar aylarında iklimde sıcak, nemli, böyle pis ortamlar bulduğunda kondukları dallara, yapraklara işte larvalarını bırakarak, işte yumurtalarını bırakarak o larvalar yapraklarda belirli bir kuluçka dönemi geçirerek orada embriyoya dönüşerek larvalar zamanla kurtçuklar olarak çıkarak zamanla evrimleşerek sinek haline dönmektedir. Bazı Yayıncılar, işte kişiler işte hep aynı soruyu sorar. Horoz görmemiş tavuktan, horozla çiftleşmemiş tavuktan yumurta çıkar mı, civciv çıkar mı? Elbette çıkmaz. Bu milyonda bir. Bazı bilim adamları çıkabileceğini A'dan Z'ye, Z'den A'ya da insanoğluyla en farklı olduğunu, dişilerin farklı olduğunu söylese de Yüce Allah'ın Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a indirdiği Kur'an-ı Kerim'deki ilk sure olan İkra suresinde Cebrail Aleyhisselam'la gönderdiği ilk İkra, Kur'an'ın ilk suresi olan oku, Yaradan Rabbin adıyla oku. O seni bir damla nutfeden, spermden, meniden yarattı diye bir İkra ayet, İkra suresinde Cenab-ı Allah'ın bütün canlılara üreyip çoğalabilmesi için mutlaka ama mutlaka çiftleşme yöntemiyle, erkekle dişinin çiftleşme yöntemiyle erkekle dişilerin birbirlerinin spermleri birbirine karışarak bu şekilde Cenab-ı Allah'ın lütfu keremiyle yeryüzündeki bütün canlılar çiftleşerek bugüne kadar soylarını sürdürmüşlerdir. Evet, bazen de mesela diyorlar ki horoz görmeyen tavuktan da civciv çıkabilir mi? Çıkabilir mi? Çıkabilir. Ama bu genelde milyonda birdir yani. Düşünün, erkekle çiftleşmeyen bir hayvan, bir insan, bir canlı doğum yapabilir mi? Bu gibi seçenekler ancak Yüce Allah'ın lütfu keremiyle Hazreti İsa Aleyhisselam'da gerçekleşmiştir. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de İsa suresinde, Meryem suresinde Hazreti İsa ile ilgili şöyle bir ayette Peygamberimize Kur'an-ı Kerim'de bildirilmiştir. Bismillahirrahmanirrahim. Meryem bir gün doğuya gitti. Derken Cebrail aleyhisselam ona bir insan kılığında göründü. Meryem korkarak, Hazreti Meryem korkarak, Allah'tan korkarak ona dokunmamasını, ona zarar vermemesini istedi. Cebrail aleyhisselam da korkma, biz sana Rabbin tarafından gönderildik. Rabbinin lütfuyla elbette size bir çocuk nasip eylemek için gönderildik. Allah'ın lütfu keremiyle sizleri bir çocuk hamile kalarak bir çocuk sahip olmanız için alemlere rahmet olarak gönderilmek için İsa'yı müjdeledik diyor.
Meryem Aleyhisselam da bu nasıl olur? Ben iffetli bir kadınım. Hem elime erkek eli de değmedi diye Cebrail Aleyhisselam'a seslenmiştir. Cebrail Aleyhisselam da Yüce Allah'ın lütfu keremiyle onun ol emriyle bu gerçekleşecek diye, yanılmıyorsam belki eksiklerimiz olabilir, kusura bakmayın. Kur'an-ı Kerim'de Meryem suresinde 102 ayetinde Hazreti İsa'nın Allahu Teala'nın lütfu keremiyle, Allahu Teala'nın rahmet, sonsuz rahmetiyle bir erkekle bir kadının çiftleşmeden ancak İsa Aleyhisselam'ın doğumu gerçekleşmiştir. Bugün YouTube kanalımızda canlıların üreme, çoğalma ile ilgili derlediğimiz bilgilerle açıklamalarda bulunduk. Elbette sözlerimizde bir eksiklik varsa, bir konuşma güçlüğü varsa elbette özür dileriz herkesten. Bugün bilgilendirmeye çalıştık sizleri YouTube kanalımızda.